Kısa Kısa Bölümlerin dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine Ben Kimim Extravaganza! <laughs> Tamam, vurmayın bir saniye. Yoğun istek üzerine ben kimim? Daha çok, daha çok, daha çok ben kimim? Birkaç soru daha geldi. Böyle özelden de bayağı e, soru yağdırdınız. Ben de dedim ki okey, o zaman iki dakika artık nereye kadar iki dakika dersem yani hani... E, nereye kadar ne, neden anlatabilirsem iki dakika boyunca sevdiğim renklerden tutun da en çok sevdiğim tatlılar volüm altıya kadar bunu size anlatmayı planlıyorum ve zaman başladı. İstanbul'dan geldiğimi söylemiştim ya. Heh, aslında ben İstanbul Halkalı'dan geliyorum. Oradaki toplu konutlardan. Toplu konutların ilk zamanları böyle daha Ağaoğlu oraya gelip havuzlu villalar yaptırmadan önceki zamanından. Ve orada hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu. Ben zaten okul hayatım boyunca, ilkokuldan sonra daha doğrusu liseden itibaren Taksim'de okudum ve her gün böyle iki otobüsle üçer saatlik yolculuklarla e, Taksim'e gidip geliyordum. Sonra işte e, İstanbul Üniversitesi de bizim kampüsümüz Beyazıt'taydı. Beyazıt'a gidip geliyordum. Bilmem ne. Müthiş özelliklerim arasında arkadaşlar. Profiterol olsun, höşmerim olsun, sütlü Nuriye olsun, sevdiğim poğaçalar, açmalar, börekler olsun on saniyede yok ederim. Göremezsiniz yani. Böyle bir o profiterol böyle servis yapılır, o sonra bir gider. O öyle gider. Çikolataymış, şuymuş, buymuş. Acayip seviyorum. En çok sevdiğim renkler merak edilmiş. Siyah ve mor. <laughs> Daha çok ilginç değil mi? Yani hiç tahmin edemezsiniz. Gerçekten siyah ve mora bayılıyorum. Bir anda böyle eh, ne diyeyim, kendimi kaybediyorum. Haziran'da doğdum. Haziran doğumluyum. Burcum da çok merak ediliyormuş. Burcum ikizler. Bayağı ikizlerim yani ama hiç öyle e, düşündüğünüz gibi bunlar iki yüzlü, iki ruhlu bilmem ne değil. Ama gerçekten e, ikizlerin özelliğini taşıdığıma inanıyorum bazı yerlerde, işte yazıda olsun ya da işte bu sanat tarafı olsun, biraz daha sanatçı tarafım olduğuna inanıyorum ya da inanmak istiyorum diyeyim. Doğaçlama tiyatroda harikayımdır. Doğaçlama tiyatro grubu kurmak istiyorum burada. Hatta şu anda çalışmalarına başladım. Eğer gerekirse Türkiye'den oyuncu olarak gelmiş arkadaşları da grubuma dahil edip artık bir şekilde şey yapmak istiyorum. Doğaçlama grubumu kurmak istiyorum. Vallahi daha da ne gelmişti başka sorular olarak? Bu kadar ya. Avustralya'yı seviyorum. <laughs> İlk kez.
Dismiss. Vay be! İlk kez zamanımdan önce bitirdim bazı şeyleri. En çok merak edilen bunlardı. Başka da düşünüyorum neyim var? Dövme sever miyim diye sormuş. Bir de aa üç tane dövmem var. Onları nasıl söylemem size canım? Dövmeler, hatta yeni dövmeler bile yaptıracağım. Benim hakkımda başka bilmek istediğiniz ne olabilir diye düşünüyorum. Yani şu gördüğünüz kardeşiniz zaten size bütün hayatını YouTube üzerinden anlatıyor. Sağ olsunlar, sizler de zaman ayırıp üç beş dakika beni izliyorsunuz, biliyorsunuz. Türkiye'de yaptığım işlerden bahsetmiştim. Bir önceki videoma bakabilirsiniz. Bazı şeylerde e, tiyatro zaten geçmişim her zaman var. Yine önceki videolardan bakabilirsiniz. Onun dışında başka çok çok daha ayrıntılı bilmek istediğiniz ne bilmiyorum. <laughs> Onları da yazarsınız artık. Evet, her zaman olduğu gibi bu hafta size bol bol hatırlatıyorum ki neden? Siz de arkadaşlarınızı bu kanala dahil edin diye. Lütfen videodan çıkmadan önce videoyu beğenip paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.